Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine malzemesinde dolgu harika bir tarifle karşınızdayım. Evinizde havucunuz, patatesiniz, kıymanız varsa hadi gelin bugün ana yemeğimizde bu güzel tarifi yapalım. Öncelikle beş yüz gram kıymamızı kabımıza ekleyelim. Ardından bir orta boy soğanı rendeledim. Onu da kabımıza ekliyoruz. dört diş sarımsağı rendeledim. Bunu da koyuyoruz malzemelerimizin üzerine. Ardından üç orta boy patatesimi de rendeledim. Bunu da ekleyelim. Ardından bir tatlı kaşığı tuz, birer çay kaşığı karabiber, kırmızı biber ve kekik koyuyorum. Siz isterseniz kimyon da ekleyebilirsiniz. Ve malzemelerimizi elimizde güzelce yoğuralım. Evet, kıymamızı yoğurduk ve, e, şimdi köfte şeklini verelim. Biraz büyük büyük köfteler yapıyorum. Ve bunları ayrı bir tabağın içerisine koyuyorum. Ve gelelim yemeğimizin alt tabanına. Alt tabanı içinde yine üç orta boy patatesi rendeliyoruz. Ardından iki orta boy havucumuzu da rendeleyip bunu da karıştırma kabımızın içerisine ekliyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağını da karıştırma kabımıza koyuyoruz. Yine baharatlarımızı katıyoruz. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı karabiber. Ardından malzemelerimizi tutması için iki tane yumurta ekliyoruz.
Evet, unumuzu da ilave ediyoruz. iki çorba kaşığı un ilave ettim. Çünkü e, patatesimizi ve havucumuzu tutması gerekiyordu. Ardından yarım demet maydanozumuzu da ekliyoruz ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Evet, hazırladık. Şimdi ben köfte yapacağımız kabımızın içerisine karıştırdığımız patates havucu koyuyorum. Tabii daha önceden de e, kabımın içerisini ben yağladım. Çünkü piştiği zaman tabanına yapışmasın diye. Evet, güzelce düzeltiyoruz. Evet, şimdi köftelerimizi sıra sıra diziyoruz. Evet, köftelerimizi dizdik. Ardından bir çorba kaşığı domates salçasını kaynar suyla açtım. Kıvamı bu şekilde olsun. Ama isterseniz daha sulu da yapabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel oluyor. Salçalarımızı her bir köftemizin üzerine sürüyoruz. Evet, salçalarımızı sürdükten sonra fırına verdim. Piştiler ve üzerine dilim kaşar peyniri koyuyorum ve tekrardan fırına gönderiyorum.
Evet, artık kaşar peynirlerimiz de üzerinde eridiğine göre hadi gelin servis yapalım. Evet hanımlar, gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.